Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Serious Sam 3 serisi. Daha önceden bütün Serious Sam oyunlarına bir el attıydık. Serious Sam First, Serious Sam Second, Serious Sam 2 oyunlarını oynadıydık. Bu üçüncü oyun. Serious Sam 3'ü oynayacağız. Ben daha önce Serious Sam 3'ü oynamamıştım. Oynamadığım için bir arkadaşlarımla girip oyunu bitirdim. Ve oyun düşündüğümden çok kısa sürdü. Yani Serious Sam 2 şu ana kadar en uzun oynadığım oyundu. Serious Sam 3 ise çok kısa sürdü ve beklediğim şeyi vermedi. Tatmin etmedi beni. Yani nasıl diyeyim? Böyle daha zorluklu, daha böyle beni yoracak bir oyun olduğunu falan düşünmüştüm ama çok daha böyle kısa sürdü. Hızlı bir şekilde bitirdik oyunu. Serious Sam 3 arkadaşlar First'ten öncesini anlatıyor. Serious Sam First oyunu ilk çıkan oyundu. Sonra Second geldi peşine. Ondan sonra Serious Sam 2 çıktı. Serious Sam 2 hikayenin sonu aslında. Hikayesel sıralamada Serious Sam 3 oyunu First oyununun öncesini anlatıyor. Yani Serious Sam First oyununda ışınlanarak başlıyoruz. Bir Mısır yapısının önüne ışınlanarak oyun başlıyor. İşte oraya nasıl ışınlandığımızı anlatan bir oyun. Aslında geçmişi anlatan bir oyun arkadaşlar. Serious Sam 3 hikaye sıralaması da First'ten öncesini anlatıyor. Bunu da burada söyleyelim. Yani Serious Sam'in sonunda ışınlandığımızda First oyununa gidiyor olacağız hikaye bazında. Şimdi Serious Sam 3'e başlıyoruz. Daha önce dediğim gibi ben oynayıp bir bitirdim. Nasıl bir şey olduğunu artık biliyorum. Şöyle. Şu kadar, aynen bölümleri bu kadarmış arkadaşlar. Bu kadar bölümü var. Daha önceden dediğim gibi oynayıp bitirdik. Buradan ilk bölümden başlıyoruz. Normalde başlatıyorum. Devam o zaman. Ben yine hikayesel olarak size bilgiler vermeye başlayacağım. Serious Sam First'te geçmişte başlıyorduk. Yani Sam aslında geçmişe ışınlanıyor ve geçmişte müdahalelerde bulunuyor Mısır'daki yapılara vesaire. Second onun devamı olarak devam ediyor. Uzaya gitmeye çalışıyoruz. Gemi düşüyor tekrardan Aztek taraflarına. O taraflarda maceramız devam ediyor. Serious Sam 2'de bizi Syrianlar çekiyor bir yere. Sirius gezegeni yok olmadan önce müdahale etmemizi sağlıyorlar falan. Yardımcı oluyorlar bize. Onlara yardım ediyoruz ve mentali sıkıştırıyoruz köşeye ve mentali Sirius gezegeninden kovuyoruz ve birçok ırkın yok olmasını önlüyoruz geçmişe giderek. Şimdi bu Serious Sam 3 oyunu geçmişe nasıl gittiğimizi anlatıyor. Yani burada yaşadıklarımızdan sonra geçmişe ışınlanacağız arkadaşlar.
Approaching hot zone perimeter, switch to surface scanning.
Surface scanning on. Activity nominal.
What? No hospitality today?
Burada kesin telif yiyeceğiz bu arada.
We have contact, 2 o'clock, closing in.
Sit tight, we got company.
Jesus Christ! I can't believe I'm out in the shit on my birthday. I'm supposed to be doing blow off a stripper's ass right now. And I hope you got me a good present, Stone.
All right, Alpha, listen up. Bravo team was protecting a scientist in one of the old museums in Cairo, but HQ lost contact around 0900 hours.
Mental wants to fry the earth, and we're protecting a museum?
This guy thinks he can figure out how to power up the time lock.
Bullshit. Research don't kill aliens. Big guns do.
Whatever. Time machine or no, Bravo's out there alone. We get in there, we recon Bravo, we go home. If everything goes tits up, the professor is our top priority. Are we clear?
Clear as nar shit.
Rodriguez?
Warning, warning, warning.
We've got incoming. Take evasive action. Breaking right. Hold on. I got it. I got it.
Let's hope they can read a map.
Evet, helikopterimizi düşürdüler arkadaşlar. Serious Sam 3'te grafikler fark ettiyseniz daha böyle gerçekçiye yakın, yani daha ileri grafik seviyesi var. Çizgi filmvari grafiklerden çıkılıp ciddi moda geri dönülmüş Serious Sam 3'te. Ciddi olmayan tek oyun Serious Sam 2 olarak gözüküyor çizimler olarak, grafiksel olarak. Onun dışında bu şu anda bu ciddi bir hale almış versiyonu. Şimdi Serious Sam 3'te olay şu arkadaşlar. Biz geçmişteyiz. Yani uzaylılar dünyaya saldırmış ve dünya harap olmuş durumda. Nüfusun çok büyük bir bölümü ölmüş. Ve biz zaman makinesinden haberdarız. Serious Sam'e bu haber veriliyor ve zaman makinesiyle geçmişe gidip olayları düzeltmeye çalışıyoruz ama önce makineye ulaşmamız gerekiyor. O yüzden de Kahire'ye geldik ve burada zaman makinesine ulaşmaya çalışacağız. Ve finalde yaptıklarımızla First oyununa, yani Serious Sam First oyununa ışınlanmış olacağız. Olayımız tamamen bundan ibaret. Şimdi Serious Sam 3'te bazı değişik mekanikler eklemişler oyuna.
Shit!
Merhaba. Seni nasıl tutuyorduk? Şöyle.
You ought to be more careful. You'll put an eye out.
Serious Sam 3'te biraz daha vahşet var. Daha güzel olmuş. Kanlı bir vahşet eklemişler. Bayağı sağlam olmuş. Hoşuma gitti benim. Ama şu E'ye basarak mesela yaratık yanınıza geliyor. E'ye basıyorsunuz, işte kafasını kopartıyorsun. Ne bileyim, gözünü çıkartıyorsun falan. Bu çok kolay bir hareket olmuş ve bu animasyondayken bazen hasar yemiyorsun. Tamam, hasar yediğin anlar oluyor ama her zaman yemiyorsun yani. Sizi kritik anlarda kurtarabilen bir animasyon.
Give me some skulls and one of these, and it's a party.
Bu biraz şey olmuş, tam oturmamış yani.
Stone, it's Quinn. We picked up a mayday from Miller.
Balyoz eklenmiş.
Give me a sit rep.
The chopper's FUBAR. I ended up a few blocks away. I'm gonna rendezvous Alpha now.
Stone, how many times do I have to tell you to wear your seatbelt?
Eat me, Rodriguez. What's your 20?
We're in front of the museum. You know, where we're supposed to be. Where the hell are you?
Stay put.
Artık hızlı koşma var.
I'm on my way.
<laughs>
Roger that.
Helikopterdekiler bizi yardıma çağırıyor. Oyun bir kafayı yer gibi oldu. Galiba düzeldi ama. Tamam, şu ana düzeldi. Oyun çöktüğünü zannettim. Bir an böyle bir kafayı yer gibi bir şey oldu. Bazen çökebiliyor Serious Sam 3. Şimdi böyle bu Serious Sam 3'te diğer oyunlardaki gibi yine gizli malzemeler vesaire var. Ama şey yapmışlar arkadaşlar. Nasıl denir ona? Her şey aynı renklerde olduğu için bulmak biraz zor oluyor. Nasıl? Kendimi görüyorum. Fena. Koşma var. Oyuna koşma eklenmiş. Bak burada kapı kapalı. Neden? Kapı kapalıysa şüpheli demektir abi. Burada bir şey olabilir. Renklerin hep aynıya dönük olması çok böyle yoruyor ya. Gerçekten. Buradan bir yerden yaratık sesi geliyor da yaratığın kendini göremedim. Ne diyor? Mental orduları falan kazanacak bir şeyler. Şimdi burada bir yerde yaratık var. Aha aha gel. Böyle kafasını yarabiliyorsunuz balyozla. Serious Sam 3'te bu vahşet acayip hoşuma gitti abi. Çok güzel olmuş yani. Ne oluyor? Fena yani. Bu kan olayı çok güzel olmuş Serious Sam 3'te. Umarım 4'te daha da böyle kanlı bir vahşet oynarız. Çok sarıyor abi uzaylıları böyle parçalaması falan. Yani inanılmaz bir lezzet veriyor. O vahşeti yaşıyorsunuz yani. Uzaylılar basmış abi diyorsun. Hissediyorsun.
What are you looking at?
Minotaur'a bak. Orada yukarıda bir şey var. Merhaba. Serious Sam otomatikman yaratık görürse, yanımıza bir yerden yaratık böyle gelirse falan ya da bir görüşüne girerse direkt otomatikman balyozu havaya kaldırıyor. Onu ben yapmıyorum. Bunu o hareketi otomatik yapıyor arkadaşlar. Kendisi yapıyor. Evet, şuraya nasıl çıkabiliriz? Bakalım.
Mesela şu secret, yani bu belli. Şurası secret abi. Şurada balkonda şey var. Ama bu balkona nasıl çıkarız onu çözmek gerekiyor. Yani nereden çıkabileceğimize bakmak gerekiyor. Şöyle. Şu borunun üzerine çıkacağız galiba anladığım kadarıyla da. Nasıl çıkabiliriz lan? Yok aga, çözemedim. Çözülür. Bir ara ben bunları çözüp rehber haline getireceğim zaten. Neyse gidelim. Biz dümdüz yolumuza bakalım. Hiç böyle şeylerle uğraşmayalım abi. Kafanı yararım lan senin. Öyle lambur lumbur koşma üstüme. Beynini patlatıveririm. Gel. Al o zaman. Al o zaman. Alnının ortasına. Aa vuramadım. Aa vuramadım. Var mı lan başka? Ver abi. 60 can. Mis. <laughs> Çok güzel abi. Alnının ortasına balyozla vurmak acayip hissiyat ya. Bu balyoz olayı acayip güzel olmuş bu Serious Sam 3'te. Muazzam o. Bak şimdi. Nerede? Ver abi canları ver. 67. Al. Kafanı yararım. Böyle çatılarda falan. Bak mesela bu evin üzerinde kesinlikle bir şey var ama buraya nasıl çıkılabilir bakalım. Bir boşluk var çünkü bu evin üzerinde. Yani böyle yerlerde kesinlikle bir şeyler var ama başka videomuzun konusu olsun o.
Stone, come in. Where are you?
Rodriguez, I told you, I'll be there in a minute.
Gizli yerler.
It's Jones. Rodriguez took... Oh, Jesus Christ!
Aa, helikopter canlı bombalar öldürdü adamlarımızı.
Oh, shit.
Bombalar patladı. Duyduk yani. Ayakkabı buldum. Secret.
Düşmanı gördük abi. Ölü bir Siriyan'dı o. Balyozu kaldırdı benimki. Aha. Kafasını eline vermiş. O bir Siriyan askeri. Tabanca bulalım ya artık. Yok mu bir tabancamız abi? Çat çat biz de ateş edelim. Ne oluyor? Neden böyle bir şey yapma gereği duydun ki şimdi gemi? Abi geldi bir binaya ateş etti ve gitti ya. Neden böyle bir şey? Silahını mı test ettin yani? Durduk yere neden yıktın oğlum binayı? Psikopat abi bu uzaylılar. Her yeri ne hale getirmişler baksana. Aha askerler ışınlanıyor. Ne oluyor lan? Kalbini sökerim ha. Al bunu. Senin ciğerini sökerim lan. Abi her yer kan revan. Ekranı göremiyorum. O kadar kan sıçrıyor ki. Şurada zırh var. Ver abi. Armor on. Var mı buralarda silah milah? La bir pistol ver. Bir şey ver ya. Nerede alıyorduk bu pistolü? Pistol alıyorduk bir yerde ama unuttum. Selamun aleyküm. Burada can var. Şu arkada bir şey olmadığına emin miyiz? Sanki duvar yıkılıyormuş gibi. Vallahi yıkıldı. Attila Solas Kiss the man. Ha? Oo. Bu kim? Bu kim? Robert. Deep Blue. Vay anasını. Bak bak bak. Bizim helikopterdeki arkadaşlarımız. Viper. Commander Shipyard. Helikopterde birlikte gezdiğimiz arkadaşlarımız. Bu kim? Bunu görmedik. Bu helikopterde yoktu.
Bu helikopterde yoktu bu. Yeni tipler var. Aa, pilotumuz değil mi bu? Oyunun başında bizim karakterlerin şeyini vermiş. İpuçlarını vermiş. Güzel. Afişlerini asmışlar buraya. Sonunda silah buldum ha.
Mr. Smith, Mr. Wesson, glad you could make it.
Aga be, asker ölmüş ya. Bu arada askerlerin üzerine fark ettiniz mi? EDF yazıyor. Earth Defense Force yazıyor. Dünya Savunma Gücü. Dünya Savunma Gücü'nün son direnişlerinden birindeyiz arkadaşlar. Dünya çok büyük saldırı yediğinden beri hala direniyoruz ama kaybediyoruz maalesef. Güzel. Yat aşağı oğlum. Var mı buralarda bir şey? Öyle hareket etmeyin. Ağzınızı yüzünüze mermiye boğarım. Bakayım. Az önce yıkılan bina değil mi lan? Aynen de orası. Burası yıkılan bina. Neye bakıyorsun kardeşim? Öyle bakarsan ağzına sıkarım işte böyle. Hop, açık bir alana geldik. Ha, az önce yıkılan bina şurası. Açık bir alan varsa bol bol düşman var demektir beyler.
Serious Sam oyunlarından öğrendiğimiz en büyük kural bu. Açık bir alana geldiysen bol bol düşman var demektir. Teldim fullenmiş. Buranın tepesine nasıl çıkılıyor acaba? Şu köşeden çıkılabilir bence. Evet, durabiliyordun abi. Neredeyse duruyordun. Vallahi çıkamadım. Yukarıda bir şey var ama çıkamıyorum. Buralara çıkmanın yollarını buluruz ya. Bunlara dediğim gibi ekstra bir video yaparım arkadaşlar. Rehber videosu yapacağım zaman. Serious Sam oyunlarını bitirince de Serious Sam'e güzel bir rehber serisi hazırlamayı düşünüyorum. Hikayesinden tutun detaylarına kadar, işte gizli bölgelerine kadar her oyunun farklı farklı gizli yerlerini, her oyunun hikayesini vesaire her şeyini bir rehberleştireceğim. Ama tüm oyunlarını bitirdikten sonra yapacağız bunu. 4'ü ve 4 Mayhem DLC'sini de oynadıktan sonra yani yapacağız bunu.
Ah, put a sock in it. Uh-oh.
Oha, ne oluyor? İşte şimdi aksiyon oldu be. Fena. Gel. Gel, gönder gelsin. Var mı başka? Var mı başka? Her yer ceset oldu. Uf, cesetlerin yerde kalması falan çok iyi ya. Harika bir atmosfer veriyor abi. Serious Sam 3 biraz daha böyle ayrı bir zevk verdi ama kısa sürmesi beni üzdü. Ne yalan söyleyeyim. Bu kadar kısa süreceğini beklememiştim ben çünkü. Helikopterin düştüğü yere geldik.
Quinn, I've got a visual on the chopper.
What's Alpha status?
Aga.
I lost contact.
Arkadaşlarımın düştüğü yer.
In pieces.
God damn it!
No.
Any survivors?
Negative.
Aa, pilotumuz ölmüş.
And it's too hot out here to hang around. I'm heading inside to find Professor Stein.
Adamlarımız ölmüş.
Copy that.
Parçalanmış askerlerimiz.
Watch your six. That place is probably full of aliens.
It's about to be full of dead aliens.
Reis ya. Ölmüş kardeşlerim.
Kardeşlerimi öldürdünüz lan. Ciğerinizi sökerim lan sizin. Kardeşlerim benim. Ne oluyor oğlum? Bomba mı atıyor onlar ya? Gelin bakalım. Var mı başka? Var mı başka isteyen? Hadi buyurun. Oğlum neredesin? Göremiyorum. Her yerim kan oldu ya. Altın duvarlarımız kan oldu Tayfun. Çok dairesel geliyorlar. Güzel. Hallettik. Bir şekilde hallettik. Hala geliyor. Güzel. Şurada cam var. Alalım abi. Ver canı. Kardeşlerimi öldürdünüz lan. Ne demek lan? Ulan ne güzel vurdum. Aga. Joe! Joe'yu öldürmüşler. Lordum Joe'yu patlatmışlar.
Oh, zırhımı aldım vesaire. Her şeyimi aldım. Netriska binanın içini gösteriyor. Bu arada Netriska hatırlayın arkadaşlar. Serious Sam 2'de Netriska bilgisayarı konuşuyordu bizimle. Konuşabiliyordu. Çünkü Netriska bir çip ve yapay zeka. Sam'in ensesinde bulunan bir zeka ve şu anda konuşmuyor. Konuşmamasının sebebi şu anda biz oyunun ilk hikaye zamanlarındayız. Yani nasıl anlatsam, geçmiş, gelecek, geçmiş kavramı olduğu için şimdi anlatması da zor oluyor. Ama anlatacağım. Durun şimdi toparlayayım. Nereden geliyor lan bu? Neyse şimdi ilk zamanlarda savaş başladığında Sam'in enseye Netriska'yı takıyorlar. Çip olarak, yapay zeka olarak arkadaşlar. Ve biz ilk zamanlarda olduğumuz için şu anda, yani aslında gelecekte olduğumuz için yapay zeka kendini geliştirememiş. Bize bilgiler veriyor, bize doküman sağlıyor, briefingler veriyor vesaire ama bizimle konuşamıyor. Çünkü gelişmiş bir yapay zeka değil. First ve Second'da da konuşmuyor Netriska. Bize herhangi bir talimat, komut vermiyor. Ama Serious Sam 2'de Netriska konuşmaya başlıyor. Çünkü yapay zekası gelişiyor ve konuşmayı öğreniyor. Hatta Sam orada şey diyor. Sen kadın mıydın falan diye tepki gösteriyor ona. Hani çünkü Netriska kendine kadın karakteri seçmiş oluyor ve kadın olarak konuşuyor.
That one's for Jones, Bones.
Kadın sesiyle konuşuyor bizimle. Şu anda Netriska yapay zekası gelişmiş olmadığı için benim ben bir kelleyi alayım. Ha? Netriska'nın yapay zekası gelişmiş olmadığı için şu an bizimle konuşamıyor ama Serious Sam 2'de onun kadın sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Yani demek istediğim bu. Çipimiz şu anda o yüzden konuşmuyor.
Time to do a little research.
Evet, ilk bölümü bitirdik arkadaşlar. Birinci bölüm bu şekildeydi. Helikopterimize ulaşmaya çalıştık arkadaşlarımızı kurtarmak için ama hiçbirini kurtaramadık. Hepsi öldü. Maalesef. Hepsi demeyelim, çoğu öldü. Birkaç tanesi hayatta galiba. Gördüğümüz resimlerden bazıları yoktu orada. Ve ilk bölümü bu şekilde tamamlamış olduk.
Let there be light. Looks like I missed the party.
Evet, ikinci bölüm böyle bir yeraltı katmanında geçecek arkadaşlar. Diğer bölümde buradan devam edeceğiz. O yüzden videoyu burada sonlandırıyorum. Diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.